Tekrar çok teşekkür ederim. Ben Bilirim Çocuk'ta ikinci turumuza başlıyoruz. Yine Selen'in seçeceği ilk harfimizle.
Canım ablam Eylül'ün E'si.
Ablamız Eylül'ün E'si, 130 puan var. Eşyalardan gelecek ilk sorumuz. Yıkama, durulama ve kurutma gibi işlevleri olan elektrikle çalışan bir eşyadır. Süremiz başladı. Evlerde bulunan o eşya. Haydi ekip çalışması Ecesu.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesiyle Selen ve Ecesu ortak çalışmayla 130 puan kazandırır mı bize? Tebrikler. Şimdi de ikinci harfimizi Eymen'le birlikte seçiyoruz.
Babam İbrahim'in iyisi.
İbrahim Bey'in iyisinde de 80 puanımız varmış. Sağlıktan alacağız şu soruyu.
Ah.
Hastanelerde hemen müdahale edilmesi gereken durumlar için gidilen birimdir. Süremiz başladı.
Acil servis.
Acil servis. Takımımız bu cevapla 80 puan kazanır mı? Kutlarız. Evet, yine hızlı gelen bir cevaptı. Şimdi Ecesu sendeyiz üçüncü harfimiz için.
Babam Soner'in S'si.
Soner Bey'in S'sinde yüksek puanlı bir sorumuz var. 150 puan. Müzikten gelecek Ecesu. Buyursunlar. Çocukların da sevdiği Kayahan şarkısının sözleridir. Nokta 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 minik fare kükredi. Süremiz başladı.
Aslan. Bir aslan.
Haydi ekip çalışması Eymen.
Dev aslan miyav dedi.
Dev aslan miyav dedi. Oldu mu? Çok yaklaştık. Hadi halledeceğiz bu soruyu da. Sadece bir kelimeyi değiştirmemiz lazım. İlk kelimeyi. Sadece bir kelimeyi Ecesu.
Bir aslan miyav dedi.
Bir aslan miyav dedi. Doğru mu? Kutlarız. Evet, buradan da güzel puan aldı takımımız. Tıpkı Barış Manço şarkıları gibi değerli sanatçı Kayahan'ın şarkıları da nesilden nesile aktarılmaya devam ediyor. Bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyoruz efendim. Şimdi Kerem'le seçeceğiz dördüncü harfimizi.
Nergis'in neysi?
Nergis'in N'si. 100 puanımız var Keremcim. Birlikte bir söz arıyoruz. Geliyor. Yapılan konuşmanın beğenildiğini belirtmek için kullanılan sözdür. Süremiz başladı. Çok güzel konuştun. Nokta nokta ne olabilir devamı?
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık. Kerem de takımımıza 100 puan kazandırır mı? Tebrikler. Evet, ilk 4 soru bir de yüksek puanlı sorular cevapladık. Kaç olmuşuzdur Selen sence?
Aa, 700 ya da <laughs> bilmiyorum 850 falan.
700-800 civarı.
700 800.
8... Eymen sence?
920 diyeceğim. Biraz abarttım sanki ama.
920. Ece Su?
810'larda olabiliriz.
810 olabilir. Kerem 830.
830.
Bakalım kaç puanımız varmış?
Bence 1000'i geçmişizdir ha.
Anlık puanımız 1090.
Aynen.
<laughs> Hedefimize kalan puan 1410. Çok güzel gidiyoruz. Tebrik ederim.
Hiç de uçmamışsın evet.
Ve Selen'le yolumuza devam ediyoruz.
Yunus abimin y'si.
Yunus abimizin Y'sinde 130 puan varmış. Oyunlardan alacağız Selen. Sorumuz şöyle. Müzik eşliğinde dans eden oyuncuların müzik durduğunda oturma mücadelesi verdiği oyundur. Süremiz başladı. O ilk kelimede oturduğumuz yer var, oturduğumuz şey var. Haydi ekip çalışması Kerem.
Sandalye kapmaca.
Sandalye kapmaca, Selen'le Kerem'in ortak çalışması 130 puan daha kazandırır mı? Kutlarız. Evet, hedefimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Sıra Eymen'in seçeceği harfimizde.
Diyarbakır'ın D'si.
Diyarbakır 120 puan değerinde. Eymen az önce ben tura başlamadan önce dedim ki şu kategoriler var, şu kategoriler var. Atasözleri zor oluyor, keşke gelmese demişti.
Ya.
Ama <laughs> Eymen atasözleri geldi.
Geldi.
120 puanlık atasözümüzü alıyoruz.
Niye Diyarbakır'ı seçtim ki?
Kazancımız zor zamanımızda bizi sıkıntıdan kurtarır anlamındaki atasözüdür. Ak akçe nokta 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 nokta. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması Ece Su.
Akakçe kara gün içindir.
Ak akçe kara gün içindir. Burada Kerem de butona gitti. Aynı mıydı Keremcim sende de?
Evet.
Selen de butona gitti. Selencim sende de aynı mıydı?
Hiç duymadım.
Akakçe kara gün
Hiç duymadım.
Tamam.
içindir.
Eminim Eymen'in de cevabı aynıdır.
Hayır, hiç duymadım.
O duydu şu an Eymen de. <laughs> Buradan 120 puan alır mıyız? Görelim. Tebrikler.
Ve sorumuzu seçecek misafirimiz Ece Su şimdi. Buyursunlar.
Ardahan'ın A'sı.
Ardahan'ın ağası. Ardahan sizin memleketti değil mi Ece Su?
Evet.
Evet, 110 puanımız var. Yemeklerden gelecek sorumuz. Közlenmiş patlıcan ve etle yapılan bir yemektir. Süremiz başladı.
Etle yapılan bir yemektir.
Haydi ekip çalışması. Biz bu soruyu daha önce büyüklere sorduk. Aynı şekilde biraz zaman geçtikten sonra cevap almıştık. Kutularımızdan birini açalım. Bir kutu daha. Bir kutu daha. 80 puanımız var. Takım olarak kazanabileceğimiz şu an ekranda. Közlenmiş patlıcan ve etle yapılan bir yemek arıyoruz. Şu ana kadar çok güzel geldi tüm takım. Bir kutu daha açalım. 70 puan kazanabiliriz. Bir kutu daha. 60 puanımız var. Bir kutu daha. Eymen.
Hankar Banu. Aman boş ver.
Hankar Banu oldu mu?
Zaten salladım ama.
Olmadı. Efendim Kerem.
Hanka boğanız.
Bir daha alalım.
Hanka boğanız.
Hankar Boğanız oldu mu o yemek? Olmadı. Selen.
Hünkar beğendi.
Hünkar beğendi. Selen takımımıza 50 puan kazandırır mı? Kutlarız. Evet, yine güzel bir işbirliği oldu. Tüm takım adına tebrik ederim. Selen'cim, Eymen'cim, Ece Su'cum, Kerem'cim ve şimdi sorumuzu seçecek misafirimiz Kerem. Buyursunlar harf tablosu.
Iğdır'ın ı'sı.
Iğdır'ın I'sı 120 puanlı sorumuz. Çizgi filmlerden gelecekmiş Kerem, şu sorumuz. Küçük bir kızla bir yaban hayvanının dostluğunun işlendiği çizgi filmdir. Süremiz başladı. Takımı Kerem'in arkasında. Haydi ekip çalışması Ece Su.
Maşa ile Koca Ayı.
Maşa ile Koca Ayı. Ece Su, Eymen ve Selen hazırda bekliyordu. Takım çalışması 120 puan kazandırır mı? Tebrikler.
Evet, ekranımıza geldi Maşa ile Koca Ayı'dan görsel. Böylece 8 sorumuzu geride bıraktık. İsterseniz puanımıza bir bakalım efendim.
Bence 5 soru falan yok. Pardon.
Bence
Bence
1250.
evet
1300
1500.
1510 olmuş arkadaşlar. Toplamamız gereken puan da 1000'in altına düşmüş.
90.
O iyi.
990 puan daha topladığımızda hedefimize ulaşıyoruz ki bu turda da daha 4 sorumuz var.
Bu turda kaç puan var ona bakacağım şimdi.
Buyur efendim. Bu sırada birazdan, evet, bu turdaki harf tablosu geldiğinde onu da göreceğiz.
Tablo açılsın.
<laughs> Selen için gelecek harflerimiz.
Arkadaşım Çınar'ın Ç'si.
Çınar'ın Ç'si 90 puan değerinde genel kültürden gelecek sorumuz. Çay, kahve gibi ısısı yüksek tüketilen sıvılara verilen genel isimdir. Süremiz başladı. Isısı yüksek tüketilen sıvılar. Haydi ekip çalışması Eymen.
Sıcak içecek.
Sıcak içecek doğru mu? Tebrikler. İkinci turumuzun son 3 harfine girerken de Selen'le Eymen'in ortak çalışmasından aldık puanı. Şimdi Eymen seçecek harfimizi.
Kocaeli'nin K'si.
Kocaeli 100 puan değerinde anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Kimseden izin almadan dilediği gibi davrananlar için söylenen sözdür. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışmasıyla alırız buradan da puanımızı. Kimseden izin almadan dilediği gibi davrananlar için. Kendi hareket edenler için söylenen bir kutu açalım. Bir kutu daha. İlk kelimede, ikinci kelimede B harfiyle başlıyormuş Keremcim.
Başına bakmak.
Başına bakmak oldu mu? Eymen'cim.
Başına buyruk.
Başına buyruk. Doğru mu? Tebrikler.
İyi değildi.
Çak.
Çak yapıyorlar. <laughs> Güzel. Dalga halinde 4 numaraya kadar.
Kerem çaktık say.
Harikasınız. Evet. Gerçek takımımız işte, süper. Şimdi Ece Su son iki harften birini seçiyoruz.
İki soru kaldı.
Rümeysa'nın R'si.
Rümeysa'nın R'sinde 80 puan var. Ece Su şimdi de yiyeceklerden alacakmışız sorumuzu. Renkli bir çeşit karamele batırılarak hazırlanan ve çubuğa takılarak satılan yiyecektir. Süremiz başladı.
Tabak.
Çubuğa takılarak satılan bir yiyecek. Haydi ekip çalışması, ne olabilir o yiyecek? Cevabımızda bir meyve geçer. İlk kelimemiz bir meyve. İkincisi de tatlı bir yiyecek bir araya geldiklerinde. Ne olabilir Eymen?
Elma şekeri.
Elma şekeri. Eymen takımımıza 80 puan daha katkı sağlar mı? Tebrikler. Evet, final öncesi son harfimize kadar geldik güzel cevaplarla. Son harfimiz de Kerem'in harfi olacak. Buyursunlar.
Mevasimin ve M'si.
Meva Semih'in M'si 100 puan. Doğru söyledim değil mi Kerem?
Evet.
Meva Semih'in M'sinde 100 puanımız varmış. Spordan alıyoruz sorumuzu. Buyursunlar. A Milli erkek basketbol takımımızın oyuncuları için yapılan bir benzetmedir. Süremiz başladı. Spor haberlerinde filan bahsederken sporcularımızdan ne deniyor olabilir? Haydi ekip çalışması. Az önce bir aslan miyav dediği yerine dev aslan miyav dedi demiştik. Acaba burada onu kullanırsak ne olabilir? Bir kutu açalım. Bir kutu daha. Selencim.
12 dev adam.
12 dev adam. Takımımız 80 puan daha kazanır mı? Kutlarız. Ve böylece iki turumuzu geride bıraktık. Bakalım ne kadar puan kazanmışız.
Tahmin ediyorum 1870.
1870 mi?
1800.
Yakınım.
Yakınsın. Senin zaten tahminler hep yakın ilerliyordu. Eymen'de de,
Aynen.
Ben de
Ama
Selen'de de, Ece Su'da da.
1800.
saymadım, tahmin ediyorum böyle. Çözülmüş soruya bağlı.
Evet. Yakın tahminlerle geldiniz. Şu an 660 puan daha kazanırsak arkadaşlar, yani bu da ne anlama geliyor?
3 soru.
4 soru.
Pardon, 4.
4 soru cevapladığımızda hedefimize ulaşacağız. 2500 puanı aşacağız. Ne dersin Selen, nasıldı iki tur toplamı sence?
Çok güzeldi. Çok güzel geçti. Arkadaşlarımla vakit geçirmiş olmak, takım halinde çalışmak çok güzel oldu.
Çok güzel yarıştınız. Tebrik ederim hep birlikte. Finalimiz kaldı. Finalde de 4 soru cevaplamamız gerekiyor. Eymen sen ne dersin şu ana kadar için?
Takımımız ikinci bölümde çok güzel ilerledi. Finalde de umarım aynı başarıyı yakalayabiliriz.
Ben eminim yine aynı başarıyı yakalayacağız. Çünkü güzel puan topladınız. Tebrik ederim. Ece Su sen ne dersin?
Çok iyi bir takım olduk. Finalde de böyle ilerlersek çok hızlı bitireceğimizi umuyorum.
Hadi bakalım. Kerem?
Bence gayet güzeldi. Takım arkadaşlarıma bayağı soru bildik. Kutu
Az açtık.
az açtık, onları da bildik.
Evet. Çok güzel bildik. Tebrik ederim tüm ekibi. O zaman geçelim mi birlikte final turumuza?
Evet.
Geçelim.
Hadi bakalım.
Ama sanki biraz fazla mı kutu açtık?
Final turum. Yok yok, fazla kutu açmadık. Şu an ihtiyacımız olan puan ve ortalamaya
Ortalama.
En fazla Hünkar Beğendi'yi açmışızdır.
göre de fazla açmadık. Yani şu ana kadarki çektiğimiz bölümlerde ki dengeyi düşünecek olursak gayet güzel ilerliyoruz. Tebrik ederim tüm ekibi. Artık final turumuzda 4 soru daha cevapladığımızda misafirlerimiz ödüle ulaşacaklar. Ben Bilirim Çocuk'ta final zamanı.